Menzilsiz bir şampiyon geldi ama oyun yapma potansiyeli birazcık daha fazla ve hani menzilsiz olmasına rağmen zaten otomatik saldırı yapmayan bir şampiyon Rumble ama e, Cassiopeia bu arada on bir nokta on dört yamasında büyük liglerde bir kez izledik ve seçim yasaklamalarda son yirmi saniyenin de gelmesiyle beraber kilitlenmiş oldu. Akademi Ligi yaz mevsiminde yedinci hafta mücadeleleri Five Running Academy, NASR Esports Academy mücadelesiyle başlıyor. Ve o çalının içinde mücadele çıkacak ikinci seviye Rumble.
İkinci seviye.
Her ikisinde çarpı olduğunu hatırlatalım. Şimdi totem bıraktı. Kitu'nun fazladan bir tane yeteneği var. Kırmızıyı çaldı.
Oo.
Aras'ın başı dertte, bir de sıçra atmak zorunda kalacak.
Karazat.
Kitu gelir mi peki? Kitu da attı sıçrayı. Makineyi ısıtmadan önce bir alev makinesi daha isteyecek ve lokum gibi başlangıç.
Çok iyimser bir deneme çünkü e, bu arada yine seviye bir.
Alt tarafta da NASR Esports Akademi nişancıyı çıkarttı aradan. Şimdi bir de Cloud nine'ın en sevdiği yerler bunlar. Aras en azından burada çıkartmayı başardı Yampiri yengeci ama bunun içinden bir canından olacak ama Ravenous balyoz gibi onu hayatta tutuyor ve oraya gelen Second Date. Luka da ışından atmış. Çifte ışından geldi oraya. Skewer bu arada güzel bir hop attı. Luka'yı da sersemletemediler ve bir anda NASR Esports Academy çok kötü bir yerde buldu kendisini. Luka bir de arka tarafta Rumble skorunu almayı başarıyor. Yani kullanacak Second Date'i alamayacak.
Luka'nın sıçrası var, sıçrası var. Öldürür onu her türlü.
Seksek bombası da isabet etmedi.
Sağ yanmıyor muydu? Second date zaten.
Yani yanıyor, yanıyordu muhtemelen ama ama Luka neden bunu yaptı?
Oo, Ravenous.
Oni neden bunu yapıyor? Second Date neden bunu yapıyor?
Öldürür onu. Aa, manası çok az, manası çok az.
Neler oluyor şu anda?
Aa, mavi güçlendirme gelmiş.
E Second Date şimdi sağ sol yapmak zorunda. Oni'den koşu yoluna seksek bombası isabet etmedi. Bir kez daha dikkatimizi çeken konu menzil eksikliği oldu.
Evet, tabii.
Erişemediler Cassiopeia'ya. Şimdi setten ulti geliyor Skewer üzerine ama Skewer oldukça canı yüksekti. Ya balyoz gibi bıraktı.
Ee,
Surat dağıtanı kullanamadan düşürdü. Set canını okudu rakibinin. Altta bu arada Krasya yakalanıyor. Arındır'ını kullandı. Arındır onu kurtarmayacak. Derken sıçra ulti. Ulti sıçra Krasya hayatta kırk can. Yine de altın farkı e, artmaya devam ediyor. iki bin iki yüze geldi.
evet.
Yani NASR Esports'un menzil dezavantajı aşikar ama ormanda şimdi Second Date derinlere girdi. Kitu'yu görmüyorlar. Şimdi Kituruken'i görecekler. Yalnız daracık bir yer orası. Ve aslında çok da iyi bir yer Ziggs için. Ve Ziggs Kituruken skorunu almayı başarıyor. Güçlendirmeyi de kaptı. Dengeleyici. Yeterince hasar çıkartamadı. Merciless.
Oo.
Oo yalnız hiçlik topu. Ve ya bu alamet denemesi iyimser bir deneme ama Kituruken'in dengeleyicisi olduğunu asla unutmaması lazım. Merciless da geliyor ve bir anda sayı dezavantajı da oldu.
Oo, Merciless çok iyi pozisyonda.
Arkaya gelen ışınlanla beraber olay beşe beşe dönecek. Luka güzel bir zehir bıraktı. Güzel de bir ulti attı.
Ay Luka.
Cassiopeia buraya harika oynadı. Ve Merciless yetişemiyor Oni'ye. Ziggs'i aradan çıkartmak istiyordu ama mümkün olmayacak. Oni de düşmedi. Arkada set de düştü. NASR Esports Akademi bütün kaynak avantajlarına rağmen hiç istediği gibi bir savaş yapamadı.
Draft Diff'e hoş geldiniz diyelim. Ee, burada da şampiyon seçim ekranının gerçekten o bahsettiğim e, farkı ortaya çıktı. Trundle birine ulti atıyor. Geride olsa bile onu e, burstluyorsunuz. Özellikle Cassiopeia'nın yarattığı fark çok büyük. Hangi akli melek?
Zaten senin akli meleken mi var şakası da gelecek.
<laughs>
Lise üçten mezun olunca lise dört var değil mi şimdi?
O Merciless.
Merciless yakalandı, üzerine her şeyi attılar ama Renekton yine nispeten tank.
O yine yine çok iyi Cassiopeia ultisi.
Luka bu sefer o kadar dayanabilecek mi? Dayanacak, üzerine tutuştur. Son bir hasar sonunda çıkıyor. Luka'yı alıyorlar belki ama karşında yine dünyaları kaybettiler. Kitu'nun bu savaşa girmesi hiç kolay değil. Balyoz gibinin verdiği tanklıklar Evans'ı hayatta kalmasına yetmeyecek. Alev ejderi var şu anda vadide. Bu arada Skewer kovalamaya devam edecek. Harika da bir sıra üzerine ulti.
Dakika e, dörtte çok her şey netti, her şey doğru gözüküyordu ama ondan sonrasında e, Luka bu kadar e, beslenmiş durumda.
Çok netti değil mi?
beş iki beş oldu bu arada. Luka'ya attınız her şeyinizi, Luka'yı kestiniz. E, arkada Oni atıyor bombaları sakin sakin.
Mevsim finali potasına giremeyebilir bu arada.
Evet.
Genelde on galibiyetten çizildiğini görürüz Akademi Ligi'nde ilk dördün.
Düşük hasarlı bu kompozisyon oldukça.
Evet.
Ee, nasıl kompozisyonu o? Ama bilmiyorlar pozisyonunu sanırım Kiturken'in.
Ya Kiturken'i bilseler şu anda bitirmeleri gerektiğini kırk beş candan aldılar bu arada. Yani Cassiopeia'da kaldı yine, Kitu yetişemeden oradan uzaklaşıyorlar. Aras'tan e, iyi bir çarp gelmemiş olsa da
Tabi oradan şu an Merciless devam ediyor ama çok rahat bir şekilde kuşatmayı yapıyor dört ve beşte burada Five Run'ın tarafı. Ve herhangi bir karşılık almayacaklar derken
Ravenous içeri girdi ultisiyle beraber. Luka'dan güzel bir Zhonya geliyor. Second Aid bayağı bir tankladı oraları. Fena bir savaş geçmiyor Nasri Sports Akademi adına diyecektim ama cümle bitmeden erittiler rakiplerini. Şimdi Krasya içeri doğru giriyor. Ravenous bu arada bunca şeye rağmen hayatta kaldı ve Five Run'ın üyeleri teker teker eridi. Menziliniz yokken yapabileceğiniz en iyi şey şudur: rakibi toparlamak ve onları orada dövmek. Ve dörtte dört atan set. Tabii Oni'nin birazcık daha yol kapatacak şekilde mayın tarlası bırakması istenebilirdi ama sonuçta rakibini ve şimdi yirmi saniye sonra çıkacak olan Dağ Ejderi Nasri Sports Akademi'nin savaşmamayı tercih edebileceği bir ejder diye Oni çok kötü yakalandı.
o Oni hayır.
Zhonya'ya girdi ama çıktı anda üzerine milyonlar gelecek ama sıçraya attı ve oradan uzaklaşıyor.
O çıktı oradan.
Şimdi gelen dengeleyici o da işini bitirmeye yetmeyecek. Arkada burada Krasya'yı yalnız yakaladılar.
Krasya ölüyor.
Krasya kırmızıya doğru sıçratarak kurtulmaya çalıştı. Diğer tarafta Set iş yapıyor ama ultisi hasarı veremeden Set de düştü. Oni'yi yakalamak müthiş bir plandı ama Oni oradan o kaostan nasıl çıktı? Dört kişi etrafında dolanıyordu, dans ediyordu ve maçı bitirmeye mi gidiyorlar?
Evet, maçı bitirmeye gidiyorlar.
Işınlan geldi bu arada setten. Nar'ın onu engellemesi mümkün değil. En azından biraz hasar vermek istiyor şimdi. Ejder'e dönecekler mi acaba? Bir ışınlandan Nar'dan geliyor. Kafaya takmışlar şu anda maçı bitirmeyi.
Tutamaz. Tutamamalı Merciless burayı.
Tutamaması büyük ihtimal gibi gözüküyor. W'nun bekleme süresinde görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Nexus kuleleri de güvende değil. Ve şimdi Skewer ultiyi kullanarak Merciless'ı oradan çıkartmaya çalışıyor. Renekton düşecek mi? İyi dikkat dağıttı bu arada ama.
Evet, çok iyi dikkatli attı.
Şimdi Merciless da düşüyor hemen. Ölüm sürelerine bakıyorum. dokuz saniye Set, on saniye Krasya, on saniye Kituruken.
Bitti, bitti, bitti.
O kulede patlayacak. Ziggs'in olduğu kompozisyonlarda bunları tutmak hiç kolay değil ve Five Run'un Akademi büyük bir sürprize imza atıyor ve galibiyete ulaşıyor. Sejuani ilk defa en azından büyük ligler nezdinde burada oynanacak.
Ryze geldi.
Ryze da geldi. İki tane çok net taşıyıcı, yanına bir tane çok net tank ve bir de koruyucu Shen'le beraber Thresh'in de e, fayda sağlayacağını düşünüyorum. Kim kazandı sence bu seçim yasaklama ekranını?
Ee, açıkçası çok emin değilim. Nuk e, bir tutuştur gösteriyor. Bakalım o kalacak mı? Ee, bu oyunun gidişatını ciddi şekilde değiştirebilir. Erken altıya kadar e, Voli'nin üst koridor etrafında gezindiğini ve ondan sonrasında beraber alt koridoru altıncı seviyeden sonra falan böyle hareket etmeye başladıklarını görebiliriz.
Nuk şimdi yalnız üst koridorda başı dertte olacak. Sıçraya atmak zorunda kalabilir. Burada yalnız üzerine doğru gidiyor Deathsick'in. Balyoz gibinin hasarından kaçmak için arkasına geçti ama Deathsick'ten çok rahat bir sıçra ve...
Kendi üzerinde tutacak oradaki minyonları Deathsick.
Şimdi alt koridorda yalnız M X'i güzel yakaladılar. Patlangaçların üzerinde de kaldı. O en azından Parus'a son bir saldırı yapabilir miyim dedi ama Raid'in buna müsaade etmeye niyeti yok.
Sonuç bu. Oo, bu arada Nako'yu yakalamayı başardı Parus.
Bir kez daha alt koridorda Papara SuperMassive Akademi ikilisi yine istediği takası yapıyor.
Bir daha dönüyor Wonka buraya ve bu sefer gölge atlayışı yok.
Gölge fırlayışı yok ama sıçra var.
<laughs>
Her gelişinde birer birer alıyor. Şimdi Parus içeri doğru girdi. Yalnız minyonların arkasına geçen Nako'ya ölüm cezası atmak zor. Relech yalnız.
Ay.
Bindi Fener'e geldi oraya. M X C'ye de tutan bir ölüm cezası.
Ay.
Ejder'e de başlayan Relech takımının üstünlüğünü iyice arttırmak için. Ve iki tane bu arada orta koridorda Phenomenal'ı güzel yakaladı. Baskın denemesi olacak. Braum'la beraber bu arada Nook'un burada hayatta kalması çok kolay değil. Wonka da yolunu kapatıyor şu anda. Kule altında Nook en azından bir gölge fırlayışı atıp bir kule hasarı vermek istiyor ve Wonka indiremedi Nook'u.
Kolay değil. Sheno.
Yardıma gelen Ryze.
Yanılsam ne olurdu sanki? Ruh sığınağı.
Yanılsan hemen seninle dalga geçerdim ben.
Evet, muhtemelen. Diğer bir O P yetenek o ruh sığınağı. Geri döndü mü ruh sığınağı? Geri döndü.
Oy, Freljord karşılaması da kaçtı.
Nasıl yapıyorsunuz?
Nook. Nook sıçrayı da aldı Braum'dan.
Oo.
Bir de skor aldı. Şimdi kule altına Nako'nun da başı dertte ama hasar yetecek gibi.
Oo, hayır. Kraker canavarı, kraker katili e, kostüm serisi.
Olabilir. Olabilir. Raid. Raid gitti yerde.
O yakalandı yalnız.
Sersemledi ve buradan çıkışı yok. Üzerinde yüz elli altınlık bir ödül var. Aphelios'a vermek isterler. Ve Aphelios'a da vermeyi başarıyorlar.
Ve gitti.
Şimdi arkadan gelen Phenomenal. Yalnız önünde iki tane Freljord'lu tank varken yapabilecekleri limitli. Ve Aurora Akademi burayı gayet iyi oynadı. Relech geliyor şimdi. M X C.
Au.
Bir talihsizlik üzerine doğru geleceğini tahmin etti diye zannediyorum Volibear'ın ama Volibear gelmiyordu.
Evet, e, o birazcık şanssız bir durum oldu. Phenomenal sıçra ile birlikte Nako'yu yakaladı.
Ama skoru çıkarttı orada Ryze düşürmeden önce. Ve şimdi Ryze'ı da alacaklar. Deathsick geliyor oraya. Surat dağıtını kullanacak. Phenomenal ya sürat coşkusuyla beraber dans ediyor orada ve Wonka gelemiyor.
Çok hızlı. Çok hızlı.
Gelirse düşeceğini biliyor. Balyoz gibiden kaçar mı ama köşeye, ya haritada yer yokken oraya yapıştırdı Deathsick balyoz gibiyle. Ya yamaçtan aşağı atmaya çalıştı ama öyle bir şey olmuyor.
Peki ara alabilirler. Gerçi ama Sejuani ultisi değmesine rağmen bayağı uzun sürdü. Ben sana söyleyeyim, alamayabilirlerdi.
Belki de.
Bak ikidir çalıyor Phenomenal Rate'in elinden Cannon'ları. Şey, araba minyonlarını. Olay çıkacak.
Yani raid çıkartmayacak ama sen çıkartacaksın değil mi?
Ya evet abi.
Orada savaş çıkacak yalnız Phenomenal yakalandı. İkinci yük geldi. Bir de üzerine Sejuani ultisi.
Kolay değil şu an onlar için.
Deathsick Nuke'u yakaladı. Ölüm cezasına da kendisi yakalandı. Ve balyoz gibi atamadan düştüğü anda beşe dört kalıyorlar.
Oo, tek yedi direkt.
Tabi geri dönüş hasarı oradan hiç fena değil.
Nak önde kaldı.
Nuk ön tarafta kaldı. M X'in yetim garsonu kurtarmayacak. Karşılıklı sıçralar.
Aurora Akademi tarafı gelmiyor bile. Orada e, Deathsick tabii yani bu kompozisyonda bu kadar
Şu anda herhangi bir savaşa girerken rakibinizin eşyalarına bakmak standarttır ama ölümcül değildir bakmazsanız. Bu arada şimdi savaş çıkacak, sonra konuşuruz. Rilech yakalandı ama o kitle kontrolün pek fazla para ettiğini söyleyemeyiz. Gelen çekim alanında çok etki sağlamadı ve Deathsick'in başı dertte üzerine ayı düşünce. Ölmeyecek kim var ki aramızda? Aphelios'u da çok rahat erittiler. Bu savaşın çok daha yakın olmasını beklerdik ama istediği başlangıcı yapamayınca Aurora Akademi bir anda takım savaşı tam Papara Supermassive Akademi'nin istediği gibi gerçekleşti. Üçüncü skor. Thresh ya da Jinx'e tutsaydı daha farklı bir şey izleyebilirdik. Parus. Yani Akademi Ligi'nde M V P ödülü vermiyoruz. Ama o talip şu anda o ödüle.
evet.
Ve aynı anda iki tarafsız canavar Papara Supermassive'in ellerinde.
Çok iyi bir maç oynuyor.
Şimdi yalnız Raid'e gelen ulti.
Oo.
Raid'in böyle yakalanmaması lazım. Her ne kadar belki Papara Supermassive bu savaşta daha avantajlı. Yok, hiç öyle de bir görüntü de yok.
Olamaz, olamaz. Olamaz.
Aphelios çünkü ateş ediyor. Phenomenal'dan gelen mekan sapması belki onu oradan uzaklaştıracak ama ya büyük bir hata.
Çok büyük bir hata. Sıçrasıyla birlikte Raid'in yakalandığını görüyoruz.
Işından atacak Deathsick buraya ve yetişebilecek gibi de gözüküyor. Kontrol totemine gelecektir diye düşünüyorum. Ve Şifre Lord karşılaması karavana oldu.
Oo, kimse demedi.
Rilech içeri girdi. Wonka'yı sersemletti. Karşında kendisi de ölüyor. Ormancılar değişildi. Kadim Ejderha artık bir hedef olmaktan uzak ama ikide iki geldi.
Oo!
Raid beşte beşlerin arasına yeni birini ekleyecek mi? Hayır. Ryze burada skoru çıkartıyor ve Fade'in buradan çıkması hiç kolay gözükmüyor. Tam onun için çok ideal bir senaryo ama bir de Kadim Ejderha aldı arkada.
Bütün savaşı çok daha iyi oynayan tarafın, özellikle Raid bu arada sıçrasını da e, iyi bir pozisyonda kullandı. Çok iyi bir savaş oynadığını söylemek lazım.
Ve Papara Supermassive Akademi günün ikinci karşılaşmasında sürprize müsaade etmeyecek gibi gözüküyor. onuncu galibiyetine çok yakın ama yavaş yavaş da gelmeye başladı geri Aurora Akademi oyuncuları. En kritik olan Victor'un da on saniye sonra gelecek olması Supermassive Akademi'nin bunu yapmasını engeller mi acaba? Ama Raid uzaklardan vurmaya devam ediyor kuleye.
Oo.
Kadim Ejderha güçlendirmesi hala aktif. Deathsick'in balyoz gibisi bir süre daha kurtaracak ama yeterince uzun değil. Girdi o noktada kronometreye belki ama çıktığı gibi de alacaklar. Ve şimdi dikkatlerini Nexus'a çeviriyorlar. Çevirmiyorlar. M X'i de alacaklar. <laughs> Supermassive galip geliyor.
Aa, üst koridor Tahm Kench.
Koridor Tahm Kench izleyeceğiz.
Üst koridor Tahm Kench. Ee, evet, koridor Tahm Kench izleyeceğiz şimdi.
Ya Howl eski bir e, Akademi Ligi oyuncusu, hem Dark Passage hem de Galatasaray'ın kadrolarında yer almıştı. Hep ilginç tercihleriyle onu görmüştük.
Evet. Orta oyunda e, kafa kafaya giden bir savaşta Oyunda çok kuvvetli bir kompozisyon bu aslında. Bazı şeyleri gerçekten çok iyi yapıyor. Ee, ama bilmiyorum. Yan yana koyduğumuz zaman gerçekten çok garip gö- gözüktü göze.
Şu anda fastPay Wildcats'ın tam istediği gibi gidiyor. Onlar zirvedeler, on bir galibiyet, sadece bir mağlubiyetle.
Oh no.
Lot yakalanacak burada. Kitle kontrol yetecek mi peki? Ve şimdi W'yu kullandı orada Tolem.
<laughs>
Yeni Tahm Kench koşu yoluna aşağıdan aparkatla çıktı.
Size gelene kadar geçen bir zaman var. Orayı da üstünüze dönüp ışından kullanmadan koridorunuza geri dönmek derken
Yalnız örümcek inişi orada kurtardı e, Cakes'i. Ve burada skoru alan taraf Dark Passage Akademi oldu. Ya tabii güçlenme açısından e, fastPay Wildcats tarafının önde olduğu bir gerçek. fastPay Wildcats Akademi ilk ejderi rakibine kaptırmıştı ama üst koridordaki öncelikleri sayesinde alameti almayı başardılar. Jaxi bu arada yakalanmadı Çipa'ya ama Draven kaçırdı bu arada baltaları. Jaxi orada kitle kontrolü uygulayamıyor. Eliwood yalnız bir çipa daha geldi ve aradan Kalista'yı çok güzel çıkarttı. Skort'tan gelen çok erken sıçra onu güvenliğe uzaklaştırıyor ve bir anda ışınlanlar yağmaya başladı. İlk düşen burada Eliwood oluyor. Ozkan'ın da başı dertte, o da düşecek. Midkit'ten gelen ulti hiç fena gelmedi. Avarosa'yı yakalayamadı ama Avarosa.
canlara bak! Ya yüzde otuz üzerinde <laughs> canlar.
O da fena bir haber değil fastPay Wildcats Akademi adına.
Ee, iyi bir haber. Fenadan daha iyi bence.
Orta koridorun kapıları sonuna kadar açık ve fastPay Wildcats Akademi her ne kadar şu dakikalarda zorlanacak gibi gözükse de bu arada ışınlan geliyor ama yakınlarda şimdi Avarosa arka tarafta Eliwood'u yakalamaya çalışacak. Fatih Can'ı yakalayan da Tolem oldu burada. Ama Avarosa'yı güzel kenara, kenara doğru ittirdi. Şimdi Amyap geliyor Fatih Can'a ve Draven'ı yüklerini bozduramadan düşürmeyi başardılar. Savaşın geri kalanında Ozkan ultisi inanılmaz iş yaptı. Midkit'ten gelen ultisi birazcık daha savunma amaçlı ama şimdi Lot geliyor. Lezzet yolculuğu Tolem'i güvenliğe götürdü. Monkayes'in tabi benzer mekaniği yok. Asıl soru o olsa gerek. Eliwood yakalanıyor. Güzel koza geldi. Leona da kitle kontrol zincirini tamamladı. Hasar biraz eksik kalıyor gibi ama. Ve bu da Eliwood'a canlanmak ve savaşa geri katılmak için bir pencere verdi. Tolem lezzet yolculuğuyla iki kişiyi havaya sıçrattı.
Oy, iki kişi.
Yeni Tahm Kench'in mekaniklerinden en güzel olanlarından bir tanesi ama Tolem tanklığına rağmen orada eriyor.
Oo, Nautilus ultisi.
Ve burada Fatih Can yok. Nişancısı yokken beşe dörtten iki skor çıkarttı fastPay Wildcats Akademi.
İşte e, daha çık yo daha iki çıkarmadılar. Yanlış bilgi vermeyelim. Üçüncüyü de gerçekten iki çıkardılar.
Şu ana kadar iki çıkarttılar, evet.
İnanılmaz ya. <laughs>
Ya işte ee, bilmen lazım Hetse.
Ya ne?
Hetse bilme, anlaman lazım bu oyundan.
<laughs> Bak tam o, o pozisyonda suratına baktım şöyle.
Bu oyundan anlaman lazım.
<laughs>
Ozkan da gelip çarpı atacak. Ve ejderlerde durum iki ikiye geliyor. Ozkan yalnız Baron'dan biraz fazla hasar aldı. Seraphine orada iyileştirmeleri bile Ozkan orada sağlıklı şekilde kalabilecek kadar fırsat vermiyor.
Sıçrası geldi Skort'un.
Monkeyes yakalandı derin darbeye.
Şimdi çekti Monkes'i, bıraktı üzerlerine doğru.
Aa! <laughs>
Skort'un üzerinde tutuştur var. Hasar yetmiyor ama Seraphine kilolarca.
D P kazandı burayı.
Can yeniliyor ama söylediğin gibi Dark Passage kazanacak. Fatih Can arındırı kullandı. Lot yakalanacak şimdi. Lot da düşecek Dark Passage.
Midkid'in attığı sıçra ulti Skort tarafından çok rahat bir şekilde sıçrayla dodge'landı diyeyim. Ve bu garibim hala alamadı.
Ya bak ölmedi de.
Bozduramadı yükleri.
Ölmedi de önemli.
Size Okyanus Ejderi maç kazandırmayacak zaten.
Avarosa sersemletildi.
Oy, oy, oy.
Lot son bir vuruş gelecek mi? Avarosa hayatta. Avarosa'yı alamadılar. Ulti de isabet etmedi ama Jackson başı dertte.
Aa, Seraphine ultisi.
Diğer tarafta Ozkan'ı alabilecekler mi? Evet. Skort hasar vermeye devam etmeye çalışıyor ama başarılı olamayacak. Şimdi Lot'u alabilecekler mi? Örümcek inişini kullandı Lot. Sonunda Lot'u aradan çıkartıyorlar. Skort şu anda kronometrenin içinde. Ham yaptı ama Draven sonunda aldı skoru.
Draven! Draven!
Bir tane almadı, iki tane almadı.
<laughs>
Tam üç tane skor aldı. Paraları bozdurdu. Zengin oldu zengin. Skor tek başına bu okyanus ruhunu alacak. Şimdi Dark Passage'in geri kalan üyelerinin yapması gereken tek bir şey var. Gereksiz bir savaşa girmemek. Yalnız yedi bin altın geride bir kompozisyon olduğunu da belirtelim. Ve eğer ki baron güçlendirmesiyle beraber veya baron güçlendirmesi varken orta koridordan verirler mi?
Oo, Tolem.
Tolem yine lezzet yolcunun ortasına yakalandı. Yalnız Seraph'in ultisi boşa gitti. Önemli bir bekleme süresi. Arkadan Lot geldi yalnız. Lot oradan kimseyi çıkarabilecek mi? Monkey's ultiyle içeri doğru atıyor.
Oy!
Avarosa bu arada kendini açtı.
Mi, Miki de öldü.
Ve Lot'u da düşürebilecekler mi acaba? Oğuzkan oldukça tank. Skort'un üzerine gitmeye çalışıyor ama gitmesi mümkün değil. Fatih Can'dan agresif sıçra ama Skort almak için yeterli hasar yok.
Fatih Can ne yaptı Fatih Can?
Şimdi Fatih Can'ı almak için hasar olan isimse Jaxi oluyor burada. Eli Wood da düşecek. Eli Wood'un da düştüğünü gördük. Hayatta kalan isimler Lot ve Oğuzkan. Orta koridor inhibitörünü alacaklar. Maçı bitirecek vakitleri var mı? yirmi yedi saniye boyunca alt koridor ikilisi yok. Burada Oğuzkan ve Lot'un çok iş çıkartması gerekiyor. Bir de baron güçlendirmesi olduğu için tabii şimdi yalnız kule altına girdi Monkes. Kalista'nın ultisi olmadığını hatırlatalım. Ozkan'ın ultisi de onu oldukça tanklaştırıyor ve Tolem yine yeterince tank değil ama bu sefer Ozkan'ı aldılar. Lot en azından bir reset çıkartmaya çalışıyor. Çok da fırsatları olabilir. Midkit'ten gelen ulti sıçrayla beraber güzel geldi. Monkes ham yapıyor Tolem ve kimseyi düşüremedi Lot. Şimdi düşürebilecek mi? Hayır, Dark Passage. Ya Çinli bir takım gibi oynadı bu takım savaşını ama dönen baltalar. Ve buldu galiba.
Oo, yalnız kimi, kim yetişecek ona? Ona kim yetişecek?
Buldu.
Yetişebilecekler mi ona?
Ah! Eli Wood'un çıpası trollendi.
Oo, duvara. Oto, o, yetişti otomatik saldırısı.
Rito Games tarafından trollenen Eli Wood. Çıpayı isabet ettiremedi ama Monkes öyle güzel zaman kazandırıyor ki yeterince uzatırlarsa işi sıçra falan da atacak konuma gelecek.
Fatih Can gelip vurur musun? Niye vurmuyorsun ya?
Fatih Can vuramadı da yirmi altı yükü var. Vursa ne olacak?
Ee, savaşın şeklini değiştirir, değiştirir o.
Yan savaşı başlatan burada F S B Wildcats Akademi oldu. Şimdi Leona'yı ultiyle beraber yanına doğru çekiyor.
O Avarosa!
Avaros'a girdiği gibi ayartıldı. Mitki'den güzel oyun. Kronometreden sonra yalnız çıkabilecek mi? Evet, şimdilik çıkmayı başarıyor. Monkes yalnız düşen bir diğer isim oldu. Oğuzkan'ın bu arada canı az, yalnız koruyucu meleği var. Tolem'den gelen lezzet yolculuğu pek istediği sonucu vermedi. Arka tarafta Skort'u yakalamayı başardılar mı?
Avarosa!
Fatih Can koruyucu meleğe giriyor. Oğuzkan'da koruyucu meleği var. Oraya girebilecek mi? Oraya girmesi mümkün mü? Hayır, Skort aldı orada skoru. Mitki şimdi havaya sıçratılacak Tolem tarafından, bir de Koza geldi. Dark Passage Akademi ne yaptı etti? Yine maçı kazanacak noktaya getirdi.
Çok daha iyi takım savaşı yapan taraf D P'ydi maçın son on dakikalık diliminde ve maçı kazanan taraf da onlar olacak. bir ve dörtte Oğuzkan'ın burayı tutmasına imkan yok.
Mevsim finali yolunda müthiş bir galibiyet Dark Passage Akademi'den. Tamam, öyle yaparız o zaman. Sana özel olarak anlatacağız bir gün. Karşımıza alacağız uzun uzun. Galacticos Akademi'nin kompozisyonu tamamlandı. Ee, beklenenin dışında özellikle Eko tercihi ormanda dikkat çekiyor. Ne söyleyeceksin?
Ormanda mı? Emin miyiz ormanda olduğundan? Bence ortaya gidecek çünkü o.
Ha, Lee Sin de gidebilir, özür dilerim. Doğru, orta.
Ortaya gidecek ve bir... E, tabii ki izlemediğimiz için...
Syndra'ya cevaben gidecek bu arada.
E, <laughs> e, Eko orta koridorda Syndra'yı kontrolleyecek e, diye tahmin ediyoruz.
Değil mi? <laughs> Ezberden yorum yaptım, belli oldu galiba.
E, alt tarafta da altın seviyeden itibaren çok kuvvetli bir all-in ikilisi var ve çok rahat takım arkadaşlarında pozisyon hazırlayabilirler. Çok standart. E, aynı dizileri şimdi izlediğim zaman çoğu izlemesi zor bir deneyim oluyor bu arada.
Rüzgar orta koridorda yakalanacak, henüz altı değil.
Sıçrası yok. Ve sıçrası yok.
Sıçrasını nerede kaybettiğini çok iyi hatırlıyoruz. Artık göremedikten sonra çıkmak önemli. Orta koridor önceliği de bunu getiriyor Beşiktaş Akademi'ye. Yalnız şimdi Exenes içeri doğru girmiş. Tumay alametin gözünü aldı. Exenes'in üzerinde tutuştur var.
Eee... Wow, Varus ultisi kaçtı.
Oo, Varus'un ultisini... Ya Varus'un kendisini göstermedi reji nezaketen. Ama boşa gittiğini görüyoruz. Ses dalgasına gidecek mi? Tekme de geliyor. Güzel zincirlediler kitle kontrolü ama Tumay'a hasar eksikliği var.
Ulti Tumay. Oo.
Tumay'ı skor alsın diye Etnot'un üzerine attılar. Evet, bir skor çıktı ama bu Tumay skoru değildi.
Aa, Galacticos.
Exenes'in de başı dertte Galacticos. Remyo bu arada diğer tarafta Jox'in üzerine gidecek.
Oo, burada büyük bir hesaplama hatası. Jinja orada ultisiyle döner, o Aphelios'u da dümdüz eder. Mobilite kabiliyeti sağlıyorsunuz. Kendini güvenliğe atma ihtimali veriyorsunuz.
Hatırı sayılır bir minyon farkı atmış durumda. Ama yani bu arada Lero'nun başı dertte ama Set şimdi üçüncünün gelişiyle beraber Rüzgar burada işleri değiştirebilir.
Kolay değil bu. Oo, Rüzgar da gelmiş.
Sersemletme tutmamış olsa da ve ikinci kafaya atmalarının önünde bir engel olabilir, evet.
Oo, Remio kötü pozisyonda kaldı. Çok kötü.
Remyo çok kötü pozisyonda sıçraya atarak oradan uzaklaşıyor.
Oo, eight not.
Bu arada Tumay rüzgara düştü ve Galacticos Ejder'de durum bir bire getiren hamleyi yapmış oldu. Ve evet, Beşiktaş bu ejderi bıraktı rakibine ama karşında bir şey alamadı.
Ön safla arkaya ayırmak. Bu arada Libra'yı yakaladılar.
Libra'nın başı dertte. Libra ultisini kullanıyor.
Oo.
Güzel çıpa geldi. Libra'nın buradan çıkması kolay gözükmüyor. Ulti birazcık da boşa gitmiş gibi oldu ama Remyo'nun başı dertte. Şimdi buraya paralel yakınsama gelecek. Remyo'yu sersemletmeyi başarabilecek mi? Sıçra kullanırsa hayır. Çıpa isabet etmedi ama zayıfları acıma tutuyor. Tuma'ya bu arada isabet eden Kalibrum aktifi.
Oo.
Joxy sıçrayı kullandı. Set ultisinden kendini kurtardı belki ama devam hasarından kurtarabilecek mi? Lee Sin yardıma geliyor. Bir de Ayşe nöbeti ama bu sanıyorum Anex'in Deşen okuyu da emin değilim, bu hasarını çıkardı.
Oo. Birleşti Remyo'nun zayıflara acımasıyla beraber aynı anda bir Deşenok geldi.
Öyle mi? Yani tek bir yeteneğin vermemesi gerektiği kadar fazla bir hasardı zaten.
Evet. Yani zaten hiç şunu düşünmedin mi orada peki? Artık Gangplank'in olmadığı yerde savaşmak da onlar için neredeyse imkansız.
Exenes içeri giriyor. Yalnız karanlıklara daldı.
Allah Allah.
Bu hiç iyi bir fikir gibi gözükmüyor.
Allah Allah.
G P'den de ulti geldi.
İyi G P ultisi.
Algos kronometrede.
Ah dediğim G P ultisi geldi ama ne çare.
Ya ormancılarını yok yere kaybettiği için Galacticos Akademi burayı takip etme fırsatı olmuyor. Levroan bu arada inanılmaz kalkanlar kazandı. Şimdi altına dönüşüyor. Levroan'a son bir vuruş gelecek mi? Evet. Ama karşısında G P kayboldu. Rüzgardan gelen paralel yakınsama önemli hedefleri yakaladı. Tumay'ı alabilecekler mi? Arka arkaya wow, Ayşe nöbeti tutsa belki. Tumay skorunu alacaktı Galacticos Akademi ama bir dönem maçın kontrolünü rakibine teslim etmişti Beşiktaş ama aynı hızla o kontrolü geri alıyor. Ejderler'de durumu iki ikiye getirdiler ve eşitlediler.
Karar vermek gerekiyor.
Işınlan geliyor şimdi, agresif oynayacaklar burada.
Dağıldı Galacticos.
Joxy derin darbeye yakalandı. Ölüm cezası isabet etmiyor. Rüzgar içeri bir paralel yakınsama atma derdinde. Atmayı da başardı ama içeri girmek ölüm olur. Exenes şimdi içeri giriyor. Tumay'ın üzerine doğru gidecek.
Ultisi yok Tumay'ın, ölür.
Tumay'ın ultisi olmadığını biliyorlar ama kronometresi olmadığını da biliyorlar mı?
Remyo!
Remyo sıçra ile beraber rakibin nişancısını buldu. Buradan sonrası artık detayların yerine getirilmesi. Rüzgar çıktığı gibi ve ultisini kullandığı gibi düşecek. Libra'nın da Sterak kalkanı düştüğü anda
Tamam ama yani o kronometre abi kaldıralım oyunda. Oy beş kişilik şey de çok tatlı geldi göze değil mi?
beş kişilik bir derisini yüz.
Derisini.
beş kişinin birden derisini yüzmek uzun sürer ama iyi iş çıkarttı orada Joxy. Bu da onların kazandığı son galibiyet oldu. Asıl galibiyet Beşiktaş'a gidiyor.
Bayılıyorum bu şampiyona. Ee, biliyorsun Nar. Evet.
İroni var mı bunda ya, ben anlamadım.
Var var var.
Ha. Niye?
Var. O kadar iyi bir şampiyon olduğunu düşünmüyorum ben her şeyden önce.
Ha.
Bakalım takım yani buradaki hasar kaynaklarının güçlendiği e, dakikaları Galatasaray güçlenmesi gereken dakikaları nasıl geçirecek? Lenom hala üstüne dönmemiş. Bayağı ciddi bir satın alma yapacak. Ama
Ve çok güzel arkaya doğru ittirdi. üç yüz altmış bir F birinin tutması gerekiyor demiştik.
ay.
Tekmeyle önüne servis etmekten daha iyi kitle kontrol var mı? Padilla yakalandı bu arada. Aynı anda çifte koridorda Fenerbahçe'den oyun geliyor. Meşe'de herkesin ortasında içeri kadar girdi. Çakramlar. Çakramlar yetti.
Özellikle orta koridorda şimdi alamette yalnız Galatasaray bir savaş çıkartmak istiyor. Thresh geldi buraya. Şimdi Osman içeride. üç yüz altmış bir Efe'yi eritebilecek mi? Hayır ama Volibear'da kalıyor.
Oo, Osman'da kaldı.
Ve üç yüz altmış bir Efe'nin buradan çıkışı olmayacak. Yalnız üst koridorda da e, haritanın diğer tarafındaki oyun Galatasaray'dan gelecek gibi Lenom'dan eski bir numara geldi. Sağ sol yaptı. Yalnız Lenom kule altına güzel tekme ve Luana'nın Meganar'ı bitti.
Oo, Meganar bitti, Meganar bitti.
Minyon sayısı bu arada hala sağlıklı ve kuleyi o kadar az tankladı ki Galatasaray. Abi kuleyi almamız lazım, vurmam lazım diyor Osman.
Evet, kuleyi
Ve resmen bu altına ortak oluyor.
tek başına alamazdı zaten.
Ya tamam Hetze dur bir ortalığı karıştırıyorum. Allah Allah niye?
Karıştırma ortalığı. Hepimiz ortalığı karıştırmaya çalışıyoruz. Birileri de paratoner olsun, bir şey olsun, dengelesinler ortalığı.
Sen, sen misin paratoner?
Ben yani sen ol işte.
Sana mı kaldı paratonerlik?
Hayır, <laughs> sana kalsın diyorum işte.
<laughs> Verimli olabilirdi belki de Rüzgar'ın hiddeti ama burada Meşey kendisi Kraken katiline gitmek istedi.
Evet. Evet.
İkinci ejder karşısında Galatasaray ikinci vadinin alametini de alıyor. Geçtiğimiz gün bir şey fark ettim bizim yayınlarımızla ilgili. Mesela ne güzel değişik değişik isimleri var.
Oo.
Uluslararası yayın... Ya dur bir şey anlatıyorum.
<laughs>
Padilla sıçra attı bu arada. Ve Padilla gittiği yerde düştü. Çok kötü bir fikirdi bu. Karşında Kerry'i belki alacak burada Galatasaray ve... Ve Ejder bölgesinde bir de Ejder'i tanklamaya başlarsanız işler hiç iyi gitmeyebilir adınıza.
Aa, burası kötü. Bu Galatasaray için kötü, Fenerbahçe için. Oo!
Lenom, Lenom. Leno, Luana'yı yakalayamadı. Luana'yı takım arkadaşlarına yolladı ama Fenerbahçe aslında en baştan beri bunu istiyordu.
Lenom ayrı, Lenom ayrı.
Ama Lenom da oldukça kaygan da bir şampiyona sahip arkaya. Koruma güdüsüyle beraber gidecek. Çok rahat ediyor. Rakip ormanda kümelendiğini görüyoruz. üç yüz altmış bir Efe yakalandı. Osman da sıçrayla destek atıyor ama Zonya'sı var. Düzeltiyorum, kronometresi var ama üç yüz altmış bir Efe skorunu sonunda almayı başarıyorlar.
Rüp'ü yakaladı Osman.
Osman bu arada Rüp'ün üzerine gitti söylediğin gibi. Meşe çakramlarıyla beraber hasar çıkartmaya çalışacak. Baron çok hızlı erimiyor ama yeterince hızlı eriyor. üç bin cana kadar indi. Çarp olmadığını hatırlatalım Fenerbahçe'nin. Galatasaray'da ilk kere o Baron'u bitirmek.
Çok iyi sıçra.
Baron'u bitirmeyi başardılar sonunda. Ve diğer tarafta bu arada Lenom skoru da gelmiş. Hem Baron'u alıp hem skorları almak rüya gibi bir senaryo ve mekan sapması.
Oo! <laughs>
Fenerbahçe'nin mekanını saptırdı. dört kişi beş kişi rakibin üzerine doğru gitti. Kerry'nin buradan çıkışı olur mu bilinmez ama Galatasaray sadece Baron değil, üzerine takım savaşındaki skorları da aldı. Ve Kerry skoru da burada. Osman bir iki üçten gelecek diye düşünüyorum.
Ah.
Evet, son vuruşta geldi. Meganar olunca o takibi sürdürmek birazcık güç. Luana yalnız karanlıklara gitmekte beis görmüyor. Kerry'nin çıpası onu güvenliğe doğru götürdü. Luana kötü bir fikir olabilir bu. Sonunda Gnar ultisi geliyor ama Kerry'e ne oldu?
Lenom bu arada. Lenom'un pozisyonundan pozisyonunu bilmiyor Galatasaray. Ee...
Osman yakalanacak. Osman'ın başı dertte ve Fener'e gidemedi. Meganar'ı kullanmak isteyecektir.
O Meganar'ı arkaya gönderdiler.
Mekan sapmasıyla içeri yolluyor. Ulti ama çok güzel tekme geldi Lenom'dan. Rüp'ten hemen bir arındır geliyor. Padilla'nın canı oldukça az durumda. Arkada yalnız Varus'u indirdiler. Taşıyıcısının nişancısını unuttu Fenerbahçe ama Kunduz da oldukça büyük tehdit oluşturuyor. Kunduz yalnız arkaya doğru sıçratmak zorunda kaldı. Ve geriye doğru bir ışınlan geldi. Lenom, düzeltiyorum, Kunduz oradan çıkmayı başarıyor ama Galatasaray alev ruhunu rakibine kaptırmamayı başardı.
Ölü adamı da zırhıyla beraber Kerry sıçraya atmak zorunda kaldı ama arkada bu arada Padilla çok kötü pozisyonda yakalanmış.
Oo, Kerry. Kerry nereye gideceksin? Sıçra attı.
Sıçra atarak çıkmak zorunda kaldı ama tersten Nautilus'u yakaladı.
Oo.
Halef Selef ilişkisi var burada. Eski destek Kerry, yeni destek Padilla tarafından yakalanıyor. Kraken katili olan bir Aphelios varken de buraya girmek hiç akıllıca değil ama içeride üç yüz altmış bir Efe.
Meganar. Meganar.
Pozisyon güzel ama sonuç pek istediği gibi değil.
Padilla ölmedi.
Ulti bu arada Osman'dan sıçra üzerine ulti. Rüp'ün üzerine bir kez daha kapandı ve Osman hayatta kalıyor. Luana bir kez daha Meganar'a dönüşecek. Orta koridordan gelen minyon dalgalarıyla ve az önceki maçlarda da bahsetmiştik. Yan koridorları, yan minyon dalgalarının manipülasyonu çok önemli. Galatasaray bir gelişte iki tane inhibitör çıkarttı buradan. Maçı bitirmeye oynayacaklar mı bilmiyorum.
Luana.
Kunduz sersemletildi bu arada. Luana bu maç böyle bitsin istedi Etze.
Oy.
Leno merkezin ortasında başı dertte. Bu kadar kıvama gelmiş bir Aphelios ve Ryze varken artık Fenerbahçe'nin maça geri dönüşü yok. Ve Galatasaray Akademi Ligi yaz mevsiminde onuncu galibiyetini alırken Fenerbahçe'yi de dört galibiyette bırakmayı başarıyor.